Siz nasıl insanlarsınız? Bundan sonra herkesten uzak duracağım. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Bana kırgın insanı ayrıdır. Ama yok efendim ben konuşursam şöyle olur böyle olur bilmem ne demek ayrıdır. Ben namussuzluk mu yapmışım? Ben kahpelik mi yapmışım? Ben bilmem ne mi yapmışım? Kendimi pazarlamışım. Ne yapmışım lan? Neyim var benim? Ne namussuzluğumu görmüşsünüz? Bu ne saygısızlık lan? Benimle alakalı öyle bir şey demişse zaten ben ömür boyu konuşmam. Bitti. Bak komşu vuruyor. Bak ne güzel komşularım artık ses çıkarmıyordu. Eğer ki benimle alakalı böyle bir şey söylemişse ben artık ömür boyu konuşmam. Eğer ki benimle alakalı böyle bir şey söylemişse, ha bana kırılmışsa, bir konu demişse ki Hülya sen bu konuda haksızsın. Ben sen arkadaşının yanında durmadın. Şöyledir böyledir anlarım. Ama eğer ki benimle alakalı tehditvari herhangi bir şey varsa benim için zaten bitti. Nokta. Hayırdır lan benim neyim var? Ne namussuzluk yapmışım? Hayırdır lan? Ayıptır ya. Ya kızlar, bir insan bana kırılmışsa der ki arkadaşım ben sana kırıldım, bu konuda haksızsın. Ben seni anlarım. Nice, teşekkür ederim. De ki Hülya ben sana kırıldım. Ben sana bu konuda haksızsın. Ben bu konuda senin yanında oldum. Sen bu konuda benim yanımda olmadın. Belki benim boşluğuma gelmiştir. Belki benim de yanlışlarım, hatalarım olmuştur. De yani kızlar, belki benim de hatalarım, yanlışlarım olmuştur. Belki o an yanlışlarımın, hatalarımın farkına varmamışımdır. Hatasız kul olmaz. Ama sen kalkıp bunu bana söyleyebilirsin. Beni ara, ben seni anlarım zaten. Derim ki canım arkadaşım evet bu konuda haklısın, şu konuda haksızsın. Evet ben farkına varmadım. Belki de yanlış yaptım bu konuda. Evet.
Yani onu kabul ediyorum. Ama kalkıp da bu konuda yok insanlara yok efendim şu an ben ne yapmışım lan? Ne namussuzluğumu görmüşsünüz? Ne yapmışım? Kendi halimde çocukları için çabalayan bir insanım yani. Hem anneyim hem babayım. Ne bir namussuzluk yapmışım, ne bir haysiyetsizlik yapmışım, ne bir kahpelik yapmışım, ne bir şey yapmışım. Ne yapmışım lan? Hı? Ne yapmışım? Yani ayıptır bunlar, ayıp. Eğer ki öyle bir şey varsa zaten bizim dostluk. Ya öyle bir şey, bir konuşma yapılmışsa dostluk, arkadaşlık yok. Böyle bir şeyde dostluk, arkadaşlık yok. O zaman ben de arkadaşlarımla kavga edeyim, gidip tehdit edeyim. Yanlış. Böyle bir şey olmaz. Biz arkadaşız, biz dörtüz, aynı yan yana yatmışız lan. Arkadaşız, aynı ekmeği yiyoruz, aynı ekmeği bölüşüyoruz. Geziyoruz, tozuyoruz. Yani samimiyiz, bir dostluğumuz var, bir arkadaşlığımız var. Tamam yani eğer ki ben de bir hata yapmışsam haklısın. Adam orada sana yanlış yapmış diyebilirsin ki Hülya ben sana kırıldım. Sen niye muhatap oldun? Bana bunu bunu söyledi. Sen orada olmaman gerekiyordu dersin, anlarım. Evet derim ki haklısın. Yani bana bunu söyleyebilirsin. Ben seni anlarım. Ben seni anlarım ama tehditvari yok şöyle yok böyle, benim hiçbir şeyim yok elhamdülillah. Neyim var? Ne yapmışım? Yok ikiyüzlü, yok ben her şeyi açıklarım, yok bilmem ne. Demek ki ben kimseyle dostluk kurmamam lazım. Demek ki benim size hiçbirinize güvenmemem lazım. Yazıklar olsun ki ben size güveniyorum. Bu nasıl bir şey ya? Kırılabilirsin, söyleyebilirsin. Ben seni anlarım, beni ara ara. De ki Hülya ben böyle bir şey oldu. Ben seni anlarım derim. Bacım kusura bakma, haklısın canım bacım derim. Yani bu konuda haklısın. Ben 100 kere dedim, aramızda bir sorun, bir sıkıntı olduğu zaman, herhangi bir olay olduğu zaman beni özelden ara. Birbirimizi anlayalım. Hani sonuçta biz arkadaşız, dostuz değil mi arkadaşlar? Hani sonuçta biz arkadaşız. Hani biz dostuz yani sonuçta. Yanlış. Neyse ben artık kimseyi yanımda zaten istemiyorum. Tek başına yolunu yürü, hayatına bak Hülya Hanım. Sana ne dost lazım ne arkadaş lazım. Otur oturduğun yerde.
Ya kızlar beni özelden arasın. Desin ki Hülya ben sana kırıldım. Neyse ben artık yeter artık. Vallahi ben bak yayın açtım, bir huzurum yok ya. Sabahtan beri okulla uğraşıyorum, onunla uğraşıyorum, bununla uğraşıyorum, şununla uğraşıyorum. Yani artık benim de beynim gitti yani. Ben zaten iyi değilim. Benim kolay bir hayatım zaten yok. Bok gibi zaten bir hayatım var. Zaten psikolojim iyi değil. Ben normal bir insan mıyım? Ya hayır kızlar, belki ben, şimdi ben sizinle samimiyim değil mi? Sizinle arkadaşım. Ben biriyle tartışıyorum, biriyle kavga ediyorum. Hemen diyorum ki, aa ben senin her şeyini açıklayacağım. Aa ben seninle ilgili konuşacağım. Bu nasıl bir arkadaşlık, dostluk peki? Benim neyim var, ne namussuzluğum var? Arkadaşlar beni arasaydı zaten, beni arasın. Desin ki Hülya ben sana, bu konuda kırgınım, dargınım. Ben onu anlarım. Derim ki evet canım arkadaşım haklısın, ben bu konuda yanlış yaptım. Dalgınlığıma geldi veya o an düşünemedim. Veya bir aptallık, cahillik yaptım. O kişi seninle alakalı böyle konuştu, gitmemem gerekiyordu. Şudur budur, seni anlarım. Ama kalkıp da yayınlarda bana saydırmak, sallamak hoş bir şey değil. Asla değil. Hani madem öyle beni özelden arasaydın.